Trendyol Süper Lig'in yedinci haftasında Eyüpspor, evinde sezonun flaş ekibi Göztepe'yi konuk etti. Pozisyon açısından kısı geçen mücadele sıfır ila sıfır beraberlikle sona erdi ve takımlar birer puanla sahadan ayrıldı. Galibiyet hasreti dört maça çıkan Eyüpspor puanını beşe çıkarırken, son dört maçta üç beraberliğini alan ikinci sıradaki Göztepe ise puanını on üç yaptı. Stat, Recep Tayyip Erdoğan hakemler, Kadir Sağlam, Ogün Kamacı, Göktuğ Erel İKAS Eyüpspor, Felipe, Robin Yalçın, Klero, Müjakik, Kalegari, Yalçın Kayan, D K. elli beş Legowski, Kerem Demirbay, D K. seksen beş Taşkın İlter, Umut Meraş, D K. altmış sekiz Serdar Gürler, Seşlar, Draguş, D K. seksen dört Ampem, Thiam Göztepe, Lis, Allen, Hilton, Bokele, Arda Okan Kurtulan, D K. seksen altı Taha Altıkardeş, Rıldni, D K. seksen altı Ahmet Yıldız, Deniz, Çerni, Efkan Bekiroğlu, D K. altmış üç Miroşi, Van, D K. seksen altı İsmail Köybaşı, Cenderson, D K. yetmiş altı Sabra, Sarı Kartlar, D K. bir Thiam, D K. kırk iki Umut Meraş, İKAS Eyüpspor, D K. üç Deniz, Göztepe.